Daha geçen gün Iraklı bir öğrenci bir öğretmenimizi öldürdü. Şimdi de Suriyeli bir çoban başka bir vatandaşımızı öldürdü. Her geçen gün kontrolsüz akın akın gelen bu göçmenler sadece ekonomimize, milli değerlerimize değil, hepimizin hayatları içinde çok büyük tehdit unsuru oluşturmaya başladı. Bunun çok büyük bir milli güvenlik sorunu olduğunu ne zaman anlayacaklar? Cidden çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, gelin şu olayın detaylarına birlikte bakalım. Afyonkarahisar'ın Sındıklı ilçesine bağlı Örenköy'ünde emekli zabıta amiri olan ve çiftçilikle uğraşan Mehmet Akşit'in yanında çoban olarak çalışan Suriyeli şahısla aralarında iş konusunda anlaşmazlık çıkıyor ve tartışıyorlar arkadaşlar. Sonra Mehmet Akşit traktörle tarlasını sürerken Suriyeli çalışanı tarafından bıçaklı saldırısına uğruyor ve Suriyeli şahıs olay yerinden kaçıyor. Mehmet Akşit de bu saldırıda boynundan yaralanıyor ve hızla çiftlik evine gidip ailesine haber veriyor. Sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılan Mehmet Akşit maalesef kurtarılamıyor ve yaşamını yitiriyor. Olayların hemen ardından Mehmet Akşit'e ait olan elektrikli bisikletle kaçan Suriyeli şahıs jandarma ekipleri tarafından yakalanıyor ve gözaltına alınıyor. Günden güne bu gibi olaylar her geçen gün daha da artmaya başladı. Iraklı bir öğrenci tarafından öldürülen bir öğretmenin üstünden geçmeden daha acımız bu kadar tazeyken bu olayın hemen arkasından olması milli güvenliğimizin bu düzensiz göçmen politikası yüzünden ayaklar altında olduğunu, hatta belki de hiç olmadığını bir kez daha bizlere göstermiş oldu. Arkadaşlar baştan şunu söylemek istiyorum. Burada söyleyeceklerimle kimsenin ırkına hakaret etme, ırkçılık yapma peşinde asla değilim. Fakat sığınmacıların ülkemizde çok büyük tehdit unsuru olduğunu düşünüyorum. Ama her sığınmacı için tabii ki de aynı durum değildir. Ama bizim ülkemize alınan bu sığınmacılara herhangi bir ön şart, sağlık kontrolü, sabıka kontrolü gibi eleme sistemleri yapılmadığı için bu kadar ülkemizin içindeyken bu ayrımı yapmak artık oldukça zor. O nedenle hepsinin ülkesine dönmesini destekliyorum ve gitmelerini de en yakın zamanda istiyorum. Şimdi belki diyeceksiniz ki arkadaşlar, öldürülen kişi Suriyeli değil de Türk olsaydı bu haber hakkında konuşur muydunuz? Hayır, tabii ki de konuşmazdık. Fakat bizden olmayan, bizim ülkemize savaştan dolayı mağdur olan ve sığınma ihtiyacında bulunan göçmenler bizim halkımıza zarar veriyorsa tabii ki de ben de alıp bunu haber yaparım abi. İnsanlara duyurma ihtiyacında bulunurum. Sonuçta sığınmak için gelen ve yardıma muhtaç olan birisi seni sırtından bıçaklıyorsa sen de buna karşılık olarak onu evinde yurdunda istemeyebilirsin. Bu bir değil abi, bu iki değil, üç hiç değil. Yüzlerce binlerce böyle olay var. O nedenle hangi ırktan hangi milletten olduğu hiç önemli değil. Düzensiz akın akın gelen her türlü göçmene karşıyım. Fakat asrın liderimiz bu konuda bayağı inat ediyor ve bu göçmen sorunu görmezden gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ama biz halk olarak gitmeleri yönünde elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekecek. Mecbur değilsek mülteci işçi çalıştırmayacağız. Evimizi dükkanımızı onlara kiralamayacağız. Gitmeleri yönünde her türlü adımı atmalıyız. Devlet yapmazsa iş bize düşer arkadaşlar. Eminim ki böyle yaparsak kendi ülkelerine dönerler. Bazılarınız bu çok vicdansızca diyebilir. Savaş devam etseydi ülkeye dönmeyecek halde olmuş olsalardı vicdansızca olabilirdi. Fakat artık öyle bir durum yok arkadaşlar. Hayat orada da normale dönmeye başladı. Hatta kendi isteğiyle az da olsa dönen insanlar var. Türk gezgin YouTuber'lardan Suriye'ye gidenler oldu. Orada da Suriye'nin durumunu gördük zaten. İzlemeyenler gidip bakabilir arkadaşlar. Şöyle tezat bir durum da var. Biz halk olarak sövüp sayıyoruz, istemiyoruz ama sırf az paraya çalışıyorlar diye daha çok kar edeceğiz diye Suriyeli işçi çalıştırıyoruz. Fakat uzun vadede daha çok zarar edeceğimizi umursamıyoruz. Maalesef ki bizde de biraz suç var arkadaşlar. Belki bu yaşamını yitiren abimiz düzgün bir Türk vatandaş çalıştırsaydı böyle bir şeyin başına gelme ihtimali çok daha düşük olabilirdi. Fakat konuyu bilmeden çok da buralara girmek istemiyorum. Rahmetliyi suçlamak istemiyorum daha doğrusu. Belki de çalışmak isteyen bir Türk birini bulamamış da olabilir. Mecbur kalmış olabilir yani. Biz bu gibi olaylardan, Halk olarak da devlet olarak da ders çıkarmamız gerekiyor. Halk eskiye nazaran bu konuda çok daha bilinçlendi ama devlet tam tersi yönde ilerliyor. Bu tarz haberlere yayın yasağı getiriyor. Göçmenlere Türk kimlikleri dağıtmaya devam ediyor. Göçmen dediğim zaman arkadaşlar sadece Suriyeli, Afgan olarak düşünmeyin. Balkan mafyalarına, dünyaca ünlü baronlara vatandaşlık satıyor. Parayı verdiğinde Türk pasaportunu, kimliklerini çok basit bir şekilde alabiliyorlar. Bunlar da aynı Orta Doğu'dan gelen göçmenler gibi bizlere büyük sorun yaratabilirler. Irk olarak asla bakmıyorum. Kim olursa olsun, nereli olursa olsun her türlü kontrolsüz, düzensiz gelen göçmene karşı aynı mesafedeyim. Gerçekten çok üzücü ama bunu söylemek zorundayım. Bu olaylar ileride yaşayacaklarımızın belki de bir fragmanı. Günden güne çoğalıyorlar. Sayıları her geçen gün daha da artmaya devam ediyor. Doğum oranları Türk vatandaşlarına nazaran 5 katı daha fazla sayıları. Böyle hızlıca artarken çeteleşme, örgütlenme ve daha çok suçla karşı karşıya kalma gibi sorunları da beraberinde getirecek. Bizim ülkece en büyük sorunumuz ekonomiden önce bu göçmen politikası arkadaşlar. Çünkü ekonominin bozuk olmasının en temel sebeplerinden biri de göçmen sorunu oluşturuyor. Artan kira fiyatları, Türklerin iş bulamaması, tüketimin hızla artması, hızla çoğalan nüfuslarının olması hepsi birer birer ekonominin bozulmasına etki yaratıyor. Sırf Avrupa vatandaşları rahat uyusun, onların malları mülkleri zarar görmesin diye sığınma kampına çevirdik ülkemizi. Madem Avrupa'ya gitmelerini bu kadar çok istiyordunuz, bunu ülkemize alarak değil de sınır dışımıza Suriye'ye yakın bir alanda Avrupa'nın ödediği paralarla göçmen kampı gibi, yaşam alanı gibi bir şey kurulabilirdi. Ve aynı zamanda hem kendi ülkemize girmelerini hem de Avrupa'ya gitmelerini önlemiş olurduk. Fakat olay sadece Avrupa değil. Hatta olay din kardeşliği, Müslümanlık falan değil arkadaşlar. Zaten din kardeşliği olduğuna da inanmıyorum. Öyle olmadığını da göstermişlerdi. İstedikleri parayı alamayınca Kapıkule sınır kapılarını falan açtılar. Yunan polislerinin onları vurmalarına, ölmelerine izin verdi. Hani din kardeşliği? Hani ölmelerine üzülüyordunuz? Abi bunların hayatları külliyen yalan ya. Hepsi hikaye arkadaşlar, inanmayın. Benim hiç bunlara inanasım gelmiyor. O nedenle arkadaşlar bu göçmen sorununa bakış açım benim tamamen net. Ülkelerine dönmeleri taraftarıyım. Huzurlu, güvenli, ekonomik alanda refah yaşamak istiyorsak bu olmak zorunda. Başka çaresi yok. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de kendi düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sonraki podcast'te görüşmek üzere dostlar.